Herkese selam, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün neden 8 aydır video gelmedi ve bu 8 ay içinde neler yaptım bunlardan bahsedeceğim. İsterseniz başlayalım. Şimdi öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Normalde bu videoyu daha önce atacaktım, Minecraft Survival 15'e daha sonra atacaktım. Ancak bu videoyu çekmek için yakındaki bir parka gidecektim. 2-3 kez bu videoyu çekmek için dışarı çıktım. <laughs> Hepsinde de yağmur yağdığından dolayı çekemedim. Ve ondan sonra aklıma neden ses kaydı alıp arkaya bir gameplay videosu koymuyorum geldi. Ve şu anda zaten o şekilde yapıyorum. Neyse, yani bu videoyu normalde daha önce atmayı planlıyordum ama artık kısmetliymiş. İsterseniz neden 8 aydır video gelmiyor bundan bahsedelim. Çünkü ben ülke değiştirdim, evet. Artık Türkiye'de yaşamıyorum. Eskiden Türkiye'nin Ankara ilinde yaşıyordum. Ancak şu an İsveç'te yaşıyorum. Ve isterseniz önce bir İsveç nedir ondan bahsedeyim. İsveç ile İsviçre farklı ülkelerdir. Biri Avrupa'nın ortasında dağlardan oluşan bir ülke. Minnacık bir ülke, denize kıyısı olmayan bir ülke. Genelde dağlardan oluşan bir ülke. Diğeri de İsveç, yani benim yaşadığım İskandinavya'nın ortasında olan bir ülke. Zaten şu an ekranda büyük ihtimal ikisinin de haritasını göstereceğim. Öncelikle bunu söyleyeyim çünkü insanlara söylediğimde hani farkını bazen anlayamayabiliyor. Eskiden ben de <laughs> ikisinin farkını bilmiyordum. Ama ikisinin farkı, öncelikle bunu söylemiş oldum. Peki diyeceksin hani ülke değiştirdin, tamam da yine niye 8 ay mı sürdü diyeceksiniz. Hayır, aslında bu arada bir ayda hazırlık süreci vardı. Yani aslında 7 ay önce İsveç'e geldim. İsveç'e taşındım ve hani okula alışmak olsun, buranın kendine ait bir dili var İsveççe. İşte onu öğrenmek olsun, tabii tam öğrendiğim söylenemez ama hani biraz öğrendiğimi söyleyebilirim. Bundan dolayı ve ekstradan da video çekmeye vaktim olmadı. Bundan dolayı ve ekstradan da kendime yeni bilgisayar aldım. <laughs> Onunla ilgili de bir sürü şeyler oldu. Onları da birazdan anlatacağım. Bundan dolayı da 7 ay, aslında 8 aydır video yükleyemedim. Ancak videolara şu an haftada bir olarak devam etmeyi düşünüyorum. Bazı haftalar haftada 2 olabilir ama genel itibariyle haftada bir video çekmeyi düşünüyorum. Hatta şu an bir tane video hazır. Bundan sonra Stardew Valley 1. bölüm, bir de Survival 16'nın yarısını çektim. <laughs> Çünkü Survival 16'da biraz uzun sürdüğünden dolayı yarısını çektim. Yarısını artık yarın çekmeyi düşünüyorum. Videolar çekeceğim. Evet, hatta yeni oyunlar da çekmeyi planlıyorum. Söyleyeceğim birkaç şey olduğu için kağıda yazdım. Oradan bakıyorum şu an. <laughs> Başka oyunlar da çekmeyi düşünüyorum. Mesela işte Stardew Valley olsun. Onun dışında Minecraft olsun. Belki Cities Skylines. Ne bileyim, o tarz farklı oyunları da çekmeyi düşünüyorum. Bunu söyleyeyim öncelikle. Bunun dışında PC konusunda da <laughs> şöyle bir şey oldu.
PC konusunda şöyle bir şey oldu. Ben bilgisayarı toplamaya başladım. Hani kasa alıyordum. Kendime kasa topluyordum. Tüm parçalar işte önce bir parçayı aldım, sonra başka parça falan. Bu şekilde topluyordum falan. En sonunda hani bilgisayarı topladım, çalıştırma düğmesine bastım. Çalışmadı. Bundan önce de <laughs> işlemciyi düşürmüştüm. İşlemcinin pinleri yamuldu ama onu sonradan düzeltebildim. Neyse işte <laughs> tüm parçaları yaptım, çalışmadı falan. Şöyle psikolojim falan bozuldu. İşte ondan sonra artık ne yapacağım bilmiyorum. Bayağı bir üzülmüştüm tabii. Çünkü kaç aydır o parçaları topluyordum falan. En sonunda parçaları satmaya karar verdim ve indirimde bir bilgisayar buldum. Onu satın aldım. Şu an kullandığım bilgisayar. Bendeki parçaları da sattım. Hala satamadığım iki parça var. Onları da zaman içinde satarım diye düşünüyorum. Şu an o bilgisayarı kullanıyorum ve o bilgisayarı da kullanmaya devam ediyorum. Ekstradan kendime bir mikrofon aldım. Yani videolarda daha iyi ses çıksın diye. Test ettiğim kadarıyla da güzel geliyor. Lakin <laughs> önceki videoda da gördüğünüz üzere aldığım klavyenin space butonu biraz <laughs> sıkıntılı. En ucuzunu almıştım. Hani çok da kaliteli olmadığından dolayı biraz sıkıntılı. Hani ben alıştım ama artık sizi rahatsız ediyorsa değiştirebilirim. Onu bahsedelim. Bir diğer konu, her hafta videonu bahsetmiştik. Bunun dışında ben bu sürede ne yaptım? Bu sürede tabii boş durmadım. Benim hayalim olan oyun geliştirme konusunda adımlar attım. Benim amacım oyun geliştirmek, yani bir oyun geliştiricisi olmak. Ve bu yolda da adımlar attım. Örneğin kendime ait bir oyun yaptım. Şu an ekranda görüyorsunuz. Tabii ne kadar oyun denir tartışılır <laughs> ama başlangıç için iyi olduğunu düşünüyorum. Tabii video izlemiştim 10 dakikalık. Yaptığım oyunda 25 dakika falan sürdü. Tabii tasarıma falan çok takılmamak <laughs> lazım. Uğraşılırsa yapılır ama ben zaten işin kodlama kısmında biraz daha kendimi geliştirmek için oyunu yapmıştım. Hani Unity'ye falan bir bakıyorum. Bunun dışında biraz oyun yapma denemem de oldu. <laughs> Lakin başarılı olamadım. Tabii yine çok bilmediğimden dolayı <laughs> böyle şeyler olabiliyor. Neyse, o konuda kendimi geliştirmeyi düşünüyorum. Bunun yanında hani yazılım açısından web sitesi yapmayı da öğrendim. Tabii ne kadar öğrendim denir, o da tartışılır. Gerekli 3 tane yazılım dilinin, hatta HTML ve CSS tam yazılım dili denmez ama hani onlardan <laughs> JavaScript'i de öğrenmem gerekiyordu. Bu arada diğerlerini de tam öğrendim denilemez ama <laughs> az çok anlamaya başlıyorum. JavaScript'te hiç bakmadım. Bunun sahibi bu JavaScript'te şu işe yarıyor. Mesela hani sitedeki işte mesela link koymadır, ne bileyim başka sayfa yok, pardon nasıldı?
Vay canına! Ne diyor bu?
<laughs> Biraz bakmayı unuttum. Neyse yani önemli, şöyle anlatayım. Bu böyle anlatılıyor. HTML, CSS ve JavaScript adında 3 tane yazılım dili var. Aslında HTML ve CSS tam denmez diyor bazıları ama çok da önemli değil o kısım.
Orada ben de unuttum <laughs> hangisi hangisiydi. Tamam, HTML bir fotokopinin mesela siyah beyaz hali, CSS onun renkli hali, JavaScript'te bunun 3 boyutlu hali diye söyleyenler var. Hani o şekilde söyleyebilirsiniz. İki tane site yapmaya giriştim. Birini yarı yolda bıraktım. Zaten çok başındaydım. Diğerinin de videosunu şu an ekranda büyük ihtimalle görüyorsunuzdur. O bayağı güzel oldu bu arada. Hani bir iki hata olmasa bayağı bayağı güzel oldu diyebilirim. Tabi bazı şeyler çalışmıyordu falan ama hani bir giriş aşamasından güzel oldu. Hani web sitesi yapmayı da sevdim. Hani acaba oyun yapmasam web sitesi mi yapsam diye düşündüm tabi ama oyun yapmak da güzel ama iki yönden de ilerleyebilirim. Onun dışında şu an biraz C Sharp'a bakıyorum. Hani Unity ile oyun yapmak açısından. Tabi onun başındayım. Neyse, bunlarla ilgilendim bu süre boyunca. Onun dışında aslında başka ilgilendiğim pek bir şey olmadı. Yani bunlara biraz bakmış oldum. Tabi çok da bakmadım. Hani bu süre boyunca aslında biraz yoğunlaşsam iyi olurdu ama dediğim gibi İsveççe çalışmak için pek fazla vaktim olmadı. Bu sene yine çalışacağım. İsveççe çalışacağım. Lakin yine de araya video çekmeyi sıkıştırabilirim diye düşünüyorum. Bundan dolayı çok video gelemez ama yine de elimden geldiğince video yapmaya çalışacağım. Onun dışında kanalı ara verdiğimden beri abone sayımız hani <laughs> 600 civarında diye hatırlıyorum. 848'e çıktı şu an itibariyle. Onun dışında son video 10.000 izlendi. Bundan dolayı da hepinize teşekkür ediyorum. Tabii sadece son video değil, bir sürü video fazla izlendi. Hani neden video yapmıyorsun falan diye attığınız yorumları da gördüm. Bundan dolayı hepinize teşekkür etmek istiyorum. Bunun dışında başka söyleyeceğim bir şey aslında şu anlık yok bir düşünüyorum. Evet, sanırım söylemek istediğim her şeyi söyledim. Yeni oyunlar çekmeyi planlıyorum. Ekstradan Minecraft'a devam edecek inşallah. Onun dışında da evet sanırım yok. Hangi oyunları çekeyim? Bunun konusunda aslında anket yapmayı isterdim ama YouTube bu videolardaki anket seçeneğini kaldırdığından dolayı yapamıyorum. 1000 abone olduğumuzda topluluk kısmından yapabiliriz. Ama 1000 abone olana kadar artık videosunu çekerim. Beğenmezseniz devam etmez. Ama Stardew Valley'i gerçekten devam ettirmek istiyorum. Eğer izlemezseniz de izlemenizi öneririm. Yani öyle söyleyeyim. Gerçekten benim hoşuma giden bir oyun. Ve bayağı da devam etmek istiyorum. Çünkü çok beğendim <laughs> yani öyle söyleyeyim. Neyse, o zaman bir sonraki videoda ve videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.